Tek mermi. İki adam. Allah! Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle bir psikopat oyunu oynuyoruz. Ben Özgür. Şimdi biz böyle minik bir karakteriz. Bu ne? Ben buna hiç bakmamıştım. Neyse. Şimdi ben biraz oynadım bu oyunu da. İşte ondan sonra videosunu çekeyim dedim. İlk bölümden başlayacağım. Dördüncü bölümü falan geldim galiba. Tamam. Çıkak buradan. Ha. Birinci bölümde oynayacağım. Evet, dördüncü bölümdeymişim zaten. Tabancam seçeyim. Bunu istiyorum ben. Bu daha iyi. Klozeti boş ver. Al işte. Al işte. Neyse, mermi kalmadı mı mermi? Ya daha iki mermi varmış. Kapının arkasından da ateş edebiliyoruz. Bu çok büyük bir ayrıcalık. Tek mermi. İki adam. Allah! Onu bile öldüremedim ya. Ben nasıl malım anlamadım ki ben. Dur şuraya. Tamam. Sana gel. Tamam. Gelin. Gelin. Hadi bak. Toplu olarak geliyorlar şimdi. Yeah. Ama hiç mermim kalmadı. Ya orada arada. Ha, kapı açıkmış. Dur, diğerini alacağım. 9 milimetre pistol. Artık bunlara hızlanmak lazım. Tamam. Gel gel gel. Aa, aa, pislik. Lanet olsun. Aa. Ya tamam, diğer yolda deneyelim. Benim için hiçbir şey sorun olmaz. Şuna binersek nereye gidiyor bu? Ha, buraya mı gidiyor? Süperim. Sadece 3 mermi kalmış. Ya! Hadi hadi. Başaracaksın. Dur şunu. Ha, 9 milimetre pistol. Sen şunu şöyle. Ölsene.
Şu anda öldürebildiğim kadar öldürmem gerekiyor. Şunun farkında mı? Evet, farkında, geliyor. Tamam, şimdi bunu alayım. Tamam, süperim. Çok fazla mermim var. Hayır, hayır. Ne oldu lan? Kapı kapalı sanıyorum ben. Tamam, şimdi. Tamam, tek attık. Gelin. Tamam, mermimiz iyi şu anda, idare edilebilir. O duydu da mı geliyor? Ha, yok yok, duymamış. Yes. Şimdi ha, daha var. Şöyle. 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 Tamam şu an. Hayır. Az kalsın ölüyordum. Ha, far ışığı yandı, tamam. Gidebiliriz. Zıplama falan yok. 5 kere ölmüşüm bölüm yapacağım diye. Ha. Zaten bunları basmaya gerek yok. Ben direkt 4. bölümde olduğum için. Evet, ikinci bölüm. Kolaya benziyor, dur. Başlayayım. Ya yanmıyor mu? Ben şuradan çıkayım. Al işte. Aa, dur gelsin. Aa! Hadi. Hadi sana güveniyorum adam. Sana güveniyorum adam. Hadi. Hadi adam. Headshot. Ha, iki tane alabiliyoruz. Oha, ben onu nasıl yaptım? Tamam. Sakin. Alta iniliyor mu? Yes, alta inebiliyormuşuz. Ama en alta iniliyor direkt. Ya sen nasıl arkada gördüğünde beni vurdun ya. Dur. Şöyle sen gel. Sen gel. Sen gel. Gidelim.
Şu iki pisliği de öldüreyim. Gelsene. Hayır. Hayır. Tamam tamam. Her şey bitmedi daha. Daha yaşayacak çok şey var. Hayır. Yokmuş. Lan mouse takıldı. Ha, klavye takıldı. Mouse değil. Hayır. Oha. Oha. <laughs> Adam beni tuvaletten çıkardı. Tamam. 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 Ateş. Ya ben halledeceğim bak. Sizin hepinizi öldüreceğim. Hele şu mal levyeyle gezen var ya, levyeyle. Levye. Levye. Tamam. Şimdi daha. Tamam. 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 Allah! Tamam. Oha çok iyi gidiyorum. Ha. Herkesi öldür diyor. Şuradan mı iniyoruz? <laughs> Çok kolaydı. Tamam. Şimdi alabilirim. Ha, almışım. Gidilmiyor. Nasıl gideceğiz şimdi? Dur bir inme. Niye tabancayı aldım da? Süperiz, süperiz. Dur şuraya atayım. Bütün cephanemi bitirmiş şekilde buradan ayrılırım. Kapıyı kapat. Hiçbir şey olmadı burada. Ha doğru, ışık da kapalı zaten. Üçüncü bölüm. Ben neden buraya geliyorum direkt? Vay vay. Şimdi şöyle yapsak. Oha. <laughs> Adamı götten patlattım. Neyse. Ay adam nasıl eğiliyorsun sen? Mermi yok değil mi? Şuradan kaçsak şöyle. Bizim reis geliyor oradan. Işığı kapat.
Kaç kaç kaç. Ya hayır, nasıl yapıyorsun? Ben orada seni şaşırtıyorum. Tamam şimdi. Sen gökten geber. Dur kulaklığı düzelteyim. Kapıyı çalsam duyarlar mı acaba? Duymuyorlar. Ne yapıyor bu gerizekalılar? Tamam şimdi hazır olmam lazım. Ya sen nasıl hemencik o pozisyona geçiyorsun ya? Sen psikolojik anlamda bir işte de, ya önde hiç mantık yok. Tamam şöyle. Tamam tamam. Lan. Şöyle şapka. Şapka. Hayır. Ha. Tamam. Görüşürüz. Allah. Ya iner inmez vuruyor adam ya. Tamam sakin ol, sakin ol. Üstteki sıçan duydu şimdi. Daha var mermimiz. Sakin olabiliriz. Ya. Şöyle. Tamam geber. Tamam. Hadi. Hadi tamam şöyle. Hadi. Ya. Oha. Oha. Ben bile inanmadım şu anda. Bir mermimiz daha var. Her şey yapabilirim. Ha şu üste çıkayım. Sopasız olanı öldüreyim. Ben bunu ne yapacağım şimdi ya? Ya. Hiçbir şey kalmamış. <laughs> Gerizekalı görmüyor beni işte. Ha mermi. Şuna bir headshot çakayım. Tamam. Çok iyiyiz lan. Çok iyiyiz tamam. Şimdi bu iki şerefsiz. Ha, nereden anladın işte? Nereden anladın? Sen o adamın öldüğünü görecek kadar zeki bir şey değilsin ki. Oha, kapı kapanmıştı. Tamam. Sakin.
Aa! 5 mermiyle alt edemem bir onları. Deneyeceğim ama. Al işte, al işte. Gel öldür beni. Aferin. Şimdi şunu sıçarken öldürelim. Tamam, her şey çok güzel. Her şey çok güzel. Headshot. Headshot. Al işte. Neyse. Onu hallederiz. Bizim manyak da oraya geldi. Ya bak. Ya bir şey söylemeyeceğim. Tamam, öbür tarafı deneyek be. Heh, sen nasıl duydun? O zaman duyarsın. Bir şey yok. Tamam. Ya. Tamam, tamam. Headshot. Şunun ışığını kapasak, şunu yak. Şunun ışığını kapa. Adam kapalı kapıya ateş ediyor. Çok zeki. Hadi. Hayır. Oh, tamam. Evet arkadaşlar, ben size veda ediyorum. Çok fazla gerildim bu bölümde. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Dur lan, oluyor mu? Son daha deniyorum. Evet, bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı ve yorumda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz.